Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Korku oyunlarına başlamaya karar verdim ve ilk oyun olarak Granny'e başlamayı seçtim. Granny'yi çok iyi biliyorum. Onu söyleyeyim. Sonracığıma bir sonraki videoda da korku oyunu çekmek istiyorum. Hangi korku oyunu olabilir? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk önce burada oyunun başlangıç ekranı tabii. Sağdan şey çıkıyor. Buradaki kapana tıkladığınızda böyle kendisi kapanıyor. Play'e tıklıyorum. En son Extreme'de denemiştim. Ama normalde deneyeceğim. Şunu high değil medium yapacağım. Tamam. Girelim. Şimdi burada yükleniyor. Ve gördüğünüz üzere gün 1, 5 tane gün var. Granny'nin bir resmi var. Resmin parçalarını tamamlarsanız 6. gün geliyor. Şimdi arkadaşlar yatağın altına saklanma var. Bu bir öğren. Şimdi biliyorsunuzdur zaten. Burada böyle geliyorum ben genelde. Açıyorum kapıyı. Granny buradan gelecek mi diye bakıyorum. Şimdi Granny oradan gelmeyecek. Çünkü gelmiş olurdu bile. Bunu anladığım için buradan kapıyı kapatıyorum. Vazoyu alıyorum. Burada ses çıkartıp E'yi basarak hemen buradan kapıyı kapatıyorum. Şimdi Granny buradan gelecek. Burada duracak. Eğer beni görseydi yatağın altına girerken beni öldürecekti. Ve Granny geldi arkadaşlar şimdi böyle. Vazoyu sesle geliyor. Bazı kırık tahtalar var. Oralara basınca da ses çıkıyor. Oralara da geliyor. Aşağı inersem sevinirim Granny. Teşekkürler. Hemen E'ye basacağım. Allahu Ekber. Granny çok değişik oldu arkadaşlar şu an. Aşağı kata ineyim diyecektim, inemedim. Şunu hemen şöyle atarsam kapanır. Tamam, şimdi koş saklanmam lazım. Tam Granny kapana gitti ilk önce bir baktı etrafa.
Kapanları eşya atarak onları kapatabilirsiniz ama kapanlar da ses çıkarıyor her zaman. Granny aşağı mı gidiyor? Evet. Gitmiyormuş. Şimdi şuradan E ile hemen çıkayım. Kapan koydu. Burada arkadaşlar eğilerek böyle masaya saklanabiliyorsunuz. Ve Granny burada beklediğiniz sürece duruyor. Ve oyundaki müzik kesilince etrafa böyle bakınıyor, sonra gidiyor. Böyle hemen aşağı iniyor şu an. Ondan emin olabiliriz. Ama şimdi hemen çıkmamalıyım. Yoksa beni görür. Bak kapan koymuş. Yani aşağıda inmiyor olabilir. Ama yüksek ihtimalle aşağıda. Aşağı indiğine göre buraya bakabiliriz. Çekmecelerde hiçbir şey yok. Çekmecelere bakmayı hiç imha etmeyin. Buradaki çekmecelere de bakın. Ben kapıdan kaçacağım. O yüzden şimdi birçok alet almayacağım. Mesela orada Wrench adlı bir alet vardı. O arabadan kaçmak için kullanılıyor. Onu almayacağım. Orada çok korkanlar izlemesin. Örümceğin olduğu bir yer var, böyle kocaman bir örümcek. Orada korkabilirler. Burada Teddy var arkadaşlar. En üst katta bunun yatağı var. Bu Teddy'yi yatağına koyduğunuzda Slendrina adlı biri geliyor. Sonra işte bir şeyler oluyor. Çıkıyor ve geri geliyor. Ama Teddy'yi elinize aldığınızda Granny direkt size doğru koşmaya başlıyor. Çok uzakta olsa bile yerinizi fark ediyor. Ben burada ses çıkarttım. Granny buraya gelecek. Şimdi burada da ses çıkarttım. Granny buraya gelecek. Şimdi burada da ses çıkarttım. Granny artık buraya gelecek. Hiçbir şey onu durduramaz. Şimdi ben buradan çıkacağım. Buradan böyle burayı alacağım. Bu en üst katta minik örümcek var arkadaşlar. Onun yeri. Ben şimdi burada elimde gördüğünüz şey ile Vana mı neydi adını unuttum. Bununla hemen kuyudan eşya çıkıyor. O eşyayı çıkartmamız lazım. Burası bahçe, minicik bir. Böyle hemen bakalım. Çok güzel şeyler de çıkabiliyor. Anlamsız şeyler de çıkabiliyor. Bizim için şu an anlamsız bir şey çıktığı için direkt açmayacağım.
Burada ses yapayım ki Granny buraya gelsin. Mantık değil mi? Mükemmel. Şimdi buradan geçeceğim. Örümceğin şeyini alacağım. Sonra en üst kata çıkacağım. Granny bu kapı sesi çıkınca dışarı çıkıyor demek. Hızlı olmamız lazım. Yoksa Granny bizi görür. Bakın kapıyı açıyor. Açtı. Son anda kaçtık arkadaşlar. Buradan geleceğim arkadaşlar. Buraya örümceğin şeyini takıyorsunuz. Size bir örümcek bug'ı göstereceğim. Normalde oyunda bir et var arkadaşlar. Eti şuraya koyuyorsunuz. Örümcek onu yiyor yoksa size saldırıyor. Ama buraya gelip hemen eğil kalk yaparsanız örümcek donuyor arkadaşlar. Onda da hızlı olmanız gerekiyor. Koşuyorsunuz böyle. Ve kuşun yemini alıyorsunuz. Şimdi kuş ne diyebilirsiniz özellikle. Hemen şurayı açıyorum. Burada bahsettiğim parça var. Şuradan ses yaptım. Granny buraya gitsin. Granny buraya gitti. Arkadaşlar öndeki bir bak daha. Bunun arkasına bunu atınca normalde buraya çekiç gerekiyor. Ama Granny o sese gideceği için çekiç gerekmeden açabiliyorsunuz bedava şekilde. Hatta hızlı olayım, ben buraya saklanayım. Çünkü orada beni belki görür. Yani görme olasılığı var. Şimdi bakın arkadaşlar kapıyı kıracak. Tamamdır. Burada da gördüğünüz gibi şimdi ben görünmüyor Granny. Buradan gidecek. Buradaki tahtalar sayesinde şurada bir yol var. Aslında altı kırık. Biraz tamir edilmiş, o yüzden bir şey olmuyor ama üstünden geçince düşüyorsunuz. Ve direkt ikinci güne geçiyorsunuz. Granny kendi sesine gitti şu an. Amacımız oyunu bitirmek olacak. Granny şöyle giderken ben buradan şöyle gideceğim. Tamamdır. Şu an bizi görme oranı yok. Ama ilk önce buraya bakmak istiyorum. Risk olmasın. Şimdi arkadaşlar Granny buraya gelebilir. Granny buraya gelsin diye ses çıkartacağım.
Granny şu an benim düşme sesimi duydu. Buraya geliyor. Şu an Granny buradaki çıtırtı sesini duyuyor zaten. Yoksa duymaz. Bizi duyuyor, Granny geliyor. E ile saklanıyoruz arkadaşlar burada. Burada bir de sandık bug'ı var. Ben size bug'ları göstermiş oldum aslında. Granny geri giriyor hemen. Burada karpuzumuzu kesmek için bir yer var. E ile buradan çıkıyoruz. Karpuzumuzu buraya koyuyoruz. Ve hemen kesiyoruz. Ve oyunun en önemli anahtarı çıktı arkadaşlar. Bu kapı çıkışında kullanacağımız en son anahtar. Diğer anahtarların kilidini açmadan bu anahtarı kullanamıyoruz kapıda. Granny oraya bakarken biz de şuradan şunu şuraya atalım. Buradan böyle aşağı gidelim. Şimdi buradaki bir bug'ı daha göstereceğim size. Şurada inşallah bir şey vardır diye ümit ediyorum. Ama çıkmıyor. Burada bir şey varmış. Bu bizim çok işimizi görecek. Şimdi bu düştü ya, buradan ses çıktı. Şimdi böyle arabaya biniyoruz. Granny'yi orada iki kere boğabiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü de kapıyı kırıyor ve çıkıyor. Hemen arabadan çıkıyoruz böyle. Hop hop. Burayı kapıyoruz ve gazı açıyoruz arkadaşlar. Gaz sayesinde Granny bayılıyor. Burada yapabileceğimiz bütün sesleri yapıyoruz. Sonra başımıza dert olmasın diye. Şimdi ben hemen mutfağa gideceğim. Bir dakikalığına bayılıyor Granny. Bir dakika yapabildiğimiz her şeyi yapmamız lazım. Burada ne var? Hiçbir şey. Burada dolaplara da bakmanızı öneririm çünkü kod var. O kodu bulmanız lazım ve bu dolaplarda olabiliyor bazen. Genelde açık yerlerde oluyor. O yüzden sanmıyorum burada olacak. Şurada bir dolap var arkadaşlar. Oralara da bakacağım. Granny'nin bayılma süresi hala bitmedi. Kitap var. Bu kitabın olayını da hemen anlatacağım. Heh, tamam. Şimdi üst kata geri dönüyoruz arkadaşlar. Bir dakikamız dolmak üzere zaten.
Buraya bu kitabı koyuyoruz arkadaşlar ve saklanıyoruz. Şimdi Granny gelebilir. Çünkü biz ses yaptık. Arkadaşlar biz bu odada olmadığımızda bu Granny'nin annesi. Granny'nin annesini öldürmüş. Gerçekten çok kötü. Annesi buraya kadar geliyor ve bize bir anahtar veriyor. O anahtarla da örümceğe gidiyoruz. Ben her şeyi risk alarak bir şey yapacağım. Bu sandalyeyi devirip hemen saklanacağım. Az kala beni görüyordu arkadaşlar. Görürse çok fena yapıyor. Direkt öldürüyor sizi. Buradaki sandalyenin sesine geldi. Şuradaymış. O da öğrenmiş olduk. Buradan gitsin. Biz de alta gidelim. Kapan koyuyor bak. Kötü işte bu. Geri dönebilir. Ve ilerlemeyi seçti. Bu bizim için iyi olacak. Aşağı ineceğiz. Granny bizi gördü. Kapıyı kapatırım. Çok zamanımız var. Şöyle yapacağım. Şimdi Granny artık gelmez. Burada böyle bekleyin arkadaşlar. Hiçbir şeye gerek yok. En sonunda Granny böyle gidecektir. Şimdi ben risk almak istemiyorum. Ses yapamadım mı yaptım mı onu anlamadım. Biz örümceğin yemini en üst katta unuttuk değil mi? O çok kötü oldu arkadaşlar. Ay örümcek diyorum. Kuşun yemini. Kuş hemen şuradaydı. Keşke yanımıza alsaydık. Çok kötü unuttuk onu. Şimdi bunu burada yapıyoruz arkadaşlar. Sonra Granny'ni beklemiyoruz. Allah ne verdiyse koşmadan önce şunu şuraya koyuyoruz. Sonra da yanlışlıkla az önce bir şey düşürdüm. O yüzden buraya geri geleceğim. Buradan hemen kapıyı çalacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar örümceğe kadar göstereceğim. Sonra örümcekle devam edeceğim farklı bir videoda. O örümcek çünkü daha korkunç ve daha riskli. Granny bahçeye gelecek şimdi. Ses yaptık. Yiyoruz böyle arkadaşlar.
Şimdi burada arkadaşlar böyle geliyoruz. Artık anahtarı bıraktı. O bizim dediğimiz anneanne. Şimdi Granny geri gelecek. Ama Allah bilir kaç tane kapan bıraktı. Bakın arkadaşlar, buradaki anneanne çıkıyor yerinden. Biz de bunu fırsat görüp hemen şöyle ses çıkartıp buraya girebiliriz. Zaten Granny hemen kapının önündeydi. Böyle bir şey olmuyor. Görsün görmesin arkadaşlar. Bu şuraya, tam şuraya bir anahtar bırakacak. O anahtarla da örümceğe gideceğiz. Birçok şeyi göstermiş olduğumdan emin olmak istiyorum. Granny'nin çok değişik bir hikayesi var arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmadığınızı düşünüyorum. Anahtarı bıraktı. Anahtarın sesine hemen Granny geliyor. Geldi. Şimdi arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey, Granny buradan gidecek. Biz anahtarı alıp şuradan aşağı ineceğiz. Televizyonun orada altta bir yer var. Bak anneannesi şu an vefat ediyor. Hemen Granny orada bir duracak. Bize bir hediye bırakacak. Ha, durmadı. Ha, durdu. Bir kapan hediyesi verdi bize. Ve şimdi de gidiyor. Gitmesi çok iyi. Çünkü biz yapacağımız şeyi daha kolayca ve daha hızlıca yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar buradan böyle eğilerek düşüyoruz. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz böyle. Bu elimdeki anahtarla birlikte burayı açıyoruz arkadaşlar. Burada açıyoruz burayı. Ve oradan aşağı düşüyoruz. Asıl örümcek burada arkadaşlar. Şimdi anlamamış olabilirsiniz. Buradan şöyle hemen düşeyim. Şimdi arkadaşlar asıl örümcek dediği bir şey kısacası anlayacaksınız. Minik örümcekler var. Ama asıl örümceğimiz burada. Evet arkadaşlar, ben burada durmayacağım. Videoyu bitireceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.